Ama bu komisyon çok önemli. Yani şu terör komisyon çok önemli.
Terörsüz Türkiye Komisyonu.
Neden önemli? Çünkü eğer Cumhuriyet Halk Partisi o komisyonda görev alan milletvekilleri vatandaşı aydınlatırlarsa Cumhuriyet Halk Partisi bunun ciddiyetle ilgileniyor demektir. Öyle toprak toprak yok işte o odur budur ya abi geçeceksin sen bunu. E gitsin Çanakkale'ye baksınlar. Bak Çanakkale şehitliğine baksınlar.
Evet.
Türkiye'nin her yöresinde şehit var. Şimdi sen kalkmış neyi savunuyorsun? Ne toprağı ne e, özgürlüğü. Ya zaten sen Turgut, Turgut Özal Malatyalı değil miydi?
Evet.
Bak Kürtlerden Cumhurbaşkanı, milletvekili her şey var. Ee, üniversitelerde okumuyorlar mı? Öğretim görevlilerinde tut her şey var. Ya sen bunun dışında ne istiyorsun? Ne istiyorsun? E oldu. Vatandaş askerliğini yapsın, şehit olsun, vergisini versin. E sen ne yapacaksın? E, vatandaşa kapalı. Oldu canım. Tabii canım vatandaşı bilgilendireceksin. Yani şimdi tabii tabii bilgilendireceksin ki ona göre insanlar da yani şimdi e, şehit ya ateş düştüğü yere yakar.
Halkı bilgilendireceksiniz.
Sen şimdi git şu komisyonun halini şehit ailelere bir sor. Aynen bu yaptığınız röportajlar gibi.
Evet.
Bakın neler çıkıyor. Kiminin ayağı yok, kiminin bacağı yok, kimi gözlerini kaybetmiş. Ya kimi bir tane evladını kaybetmiş.
Allah onlardan razı olsun. Rabbim ailelerine sabırlar versin inşallah.
Ya aynen. Tabii canım, mekanlar cennet olsun.
Buradan onları da öyle bir analım efendim.
Tabii mekanlar cennet olsun.
Amin inşallah.
Evet, ya Çanakkale Savaşı gibi gitti şehit oldular, gazi oldular. Ya bunlar kolay şeyler değil. Anlatabiliyor muyum?
Buradan tüm şehit ailelerimize ve gazilerimize selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Aynen. Tabii tabii selam saygılar, e, mekanlar cennet olsun.
Amin inşallah.
Ama işte gel gör ki vaziyet bu. Onlar şehit oldu. Şimdi bir tane uyduruk komisyon kurmuşlar. Vatandaşa kapalı. E nedir? Biz şunu e, ne olduğu belli.
Ne olduğu da belli değil, doğru mu efendim?
Ya belli değil. Ben vatandaş olarak bilmiyorum. Sen şimdi kapalı kapılar ardında neyi görüşüyorsun?
Evet.
Ya eğer sen bu işte ciddiysen çıkarsın. Bütün oraya katılan komisyonlar, hani şeyler, parti üyeleri, işte milletvekili var. Çık o zaman televizyonda ne görüştüğünüzü bütün oraya katılanlar, bütün partiler.